Herkes hoş geldi. PokeZed kanalına herkes hoş geldi arkadaşlar. Evet, herkes hoş geldi bu kanala. Bu kanal ne? PokeZed kanalı. Evet, herkes PokeZed kanalına hoş geldi arkadaşlar. Evet, herkes hoş geldi. Bugün acayip bir açılış. Açıldı. Holo geldi. Promo kart. Promo kart. Kartımız çıktı. Mükemmel ya. Oho, hadi lan oradan. Hem param. Oo, Star geldi. Bana ne V-Star çıktı be. İşte bu. İşte bu. Bunu bekliyorduk biz. Bunu bekliyorduk.
Now let me see you go.
Var lan.
I see you with that.
Pop it.
Now let me see you go.
Yalan.
I see you with that.
Bunu açacağız.
Pop it. Go.
Trainer çıkmaz böyle.
Now let me see you go.
Personel ama Heh, hayır lan.
I see you with that. Pop it. Now let me see you go. Go, go,
Tamam. Bakalım. Oha! Machop bir çıktı. <laughs> Oha! Lan Machop bir. Bu Astral Radiance'daki en pahalı kart. Para verdim. Yani şöyle bir
Magerna O V-Star Royal O Enerji Hyper Ultra Rare Secret Holo.
Trainer kart. Böyle. Yapacak.
Oha lan. Oha! Lan ben bunu nasıl açacağım? Oğlum ben bunu nasıl açacağım? Lan bir şey geliyor buradan. Oo, bu jungle. Jungle bu. Jungle arkadaşlar, bu jungle. Jungle. Jungle ne demek biliyor musun? Bu Wizards of the Coast serisi Jungle'ı bu. Evet, Jungle'ı. Jungle Booster Pack. Allah'ım böyle bir şey olamaz ya. Şu an ellerimde bulunan paketin. Jungle Booster Pack. Aa, Jungle Booster Pack çıktı lan. Lan oğlum bu nasıl olabilir?
What you gonna do with it? What you gonna do with it?
Magerna O Star Royal.
What you gonna do with it? What you gonna do with it?
İnanılmaz bir kart. Adam geldi.
What you gonna do with it? Güzel bir kart. Biraz Brown
Bak bu Holo geldi.
Trainer Spark Promo ben çok sevindim şu an. Bak çok sevindim oğlum. Lan çok iyi. Şöyle. Yani yeşil bu. Burada Chris Ne açılıştı ama değil mi ya? Abone olun arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorum da yapın. Yorumlarınızı okuyoruz. Zaten 3 tane.